Merhaba, büyük orta küçük çekiyoruz. Aldım ben. Bakalım.
Küçük geldi bana.
Bana büyük.
Sana ne geldi?
Bana da büyük geldi.
Of ya. Su.
Acaba ilk turda
Eyvah!
Ya.
Yapıyor Ege abin. Tamam mı?
Yani su geliyor anneme.
Bana küçük su gelecek. Hiç doymayacağım. Sana kocaman gelecek. Biliyor musun?
Oh oh ağzıma layık. Büyükü de seviyorum. Çünkü büyük olunca büyük limon ama onu ben...
devam etti.
Aa, ben büyük limonu seçemem ya.
Eyvah!
Bu kadarcık su.
Büyük seçtiği için Rüzgar şimdi o suyun hepsini bitirecek. Annesi küçük seçti. Annesi bitirdi bile.
Çok az doymadım ben Rüzgar.
Rüzgar hepsini bitirmek zorundasın. Challenge'ın o.
Yoksa kaybedersin.
Yavaş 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 yavaş. <laughs> Evet. Bundan sonra büyük küçük tekrar mı seçeceğiz?
Hı hı.
Evet. <laughs> Bravo Rüzgar, alkış.
Ben.
Evet. Şimdiki challenge'ımız ne, limon mu?
Bilmiyoruz o şeyde çıkacak.
Bilmiyoruz. Evet, hadi bakalım. Büyük küçükleri seçin bakalım.
İnşallah. İnşallah bana bu sefer. Küçük.
Anne büyük geldi.
Küçük. Küçük.
Rüzgar göster burayı kameraya.
Küçük arkadaşlar, çok sevindim.
Tamam bakalım şimdiki challenge'ımız ne acaba sıradaki? Ege getiriyor şimdi.
Bakalım. Acaba ne? Ya limonsa?
Büyük limon. Oh be, iyi ki bana büyük çıkmamış. Yoksa ağzım yanardı ya.
Ama şaşırtma yaptım.
Ya büyük çikolata gelirse bana?
Ben bunu yemem.
Bir tane Rüzgar, bir dakika, bu büyük oldu.
Rüzgar'a küçük.
Rüzgar'a bu da çok.
Hayır ben yiyemem onu.
Sadece bir yudum alacaksın sen. Sen küçüksün çünkü hepsi büyükmüş bunların.
Ben büyüğüm.
Sadece bunun ucundan ye.
Tamam.
Acı biber mi yiyorlar şimdi?
Eyvah.
Ya.
Eyvah.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır, anneme kıya.
Anneye bu anneye.
Ay, anneme kıya
Bir tane büyük ver Ege çok.
Hadi sen ye.
ya.
Ege çok olur o.
Hayır hayır olmaz.
Rüzgar küçüğü yedi.
Evet ben de büyük olarak bunu yiyorum.
Tamam, Rüzgar yemiş sayılıyor çünkü çok acı. Anne hayır, üç tane.
En acı olandan bu bak. En acı olan yakan.
Aa, yaktım ya. Of.
Anne, <laughs> anne bir de bunu ye yeter.
Bana su.
Bir de bunu ye. Bir de bunu ye hadi.
Ağzım yandı. Su, tamam.
Su yasaktı aslında ama.
Su su.
Ama
Hayır hayır, su yasak. Su yasak Rüzgar, sen de bırak, su yasak abicim.
O zaman bir tane yedim ben.
Tamam.
Ah, kulağıma kadar vurdu acısı.
Şimdi bir daha çekmeniz lazım. Bir dakika katlayalım onları.
Aha arkadaşlar.
Daha buraları keseceğim, tamam mı? Şu an kesme kısmındayım.
Vallahi siz de bunu çekin. Çok acı ama.
Rüzgar, Rüzgar seninkini ben açıyorum.
Küçük.
Rüzgara büyük. Hemen
Ya.
Bakalım göster Rüzgar.
hazırlayıp geliyorum. Zaten buraları aşağı atalım.
İnşallah limon değildir arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah limon değildir çünkü bir acı bir ekşi kaldıramayacağım şu anda.
Ben ağzım yandı. Bir de limon yersem ağzım yangın çıkacak.
Aynen benim şu an midemde çıkıyor.
Of lan. Midem yanıyor sanki.
Aa, benim de çok kötü midem acımaya başladı.
Şimdi büyüklü seçecek hangisiydi? Elma. Büyük.
O be.
Ege kadın mı?
Aa, hepsini bitirmek zorundasın.
Çekirdeğini yemesek.
He? Çekirdeğini yemek zorunda değilsin. <laughs> Dur bak.
Hepsi bitecek Rüzgar Ege'ye göre.
Çekirdeği yemeyeceğim ama.
<laughs> Çekirdeği yeme, tamam.
Tamam yeme.
Biz burada keselim mi videoyu?
Bir dakika dur.
Keselim. Yiyebilecek misiniz?
Ben bunu sabaha kadar yerim.
Tamam, o zaman videoyu sefer hangisini seçiyorsunuz?
Gidiyoruz büyük küçük oyunumuza.
Gözleriniz kapalı seçin çünkü herkes saldırıyor. Hangisi?
Sağ mı sol mu?
Bir dakika, sayı söyleyin.
Söyleyin, sağ mı sol mu?
He. Sol.
Solu tamam.
Sol. Bu.
Evet.
Anneme bu, Rüzgar'a bu. Açıyorum. Aç gözünü aç.
Ya Ege.
Rüzgar'a büyük geldi. Rüzgar'a büyük geldi.
Evet.
4-5 tane yiyeceğim bundan. Tamam.
Yok, ben bundan 6 tane yesem olur.
Tamam.
Oo.
Annen bir tane mi yiyor?
Evet, annem bir tane yiyor.
Ben 6 tane yiyeceğim.
Tamam. Tamam, Rüzgar 6 tane yiyecek zeytin. Hadi bakalım. Annesi bir tane iyi bitirdi.
Neden bana her gün, neden her gün bana büyük çıkıyor?
Rüzgar al. Al, çekirdeğini çıkartıyorum.
Bu ne?
Bu da zeytin. Ayırdı ya, çekirdeğini çıkardığı için öyle.
Çekirdeğini çıkarttım. Zeytin onlar, evet.
Yiyeyim mi bunu?
Yiyeceksin.
İyi iyi.
Yemezsen kaybedersin.
Mecbur, yoksa kaybedersin.
Bak ben yedim. Şu anda ben
Bak yarışmayı kaybetme ha.
Ama izin vermem.
4 tane mi yapalım, 6 mı?
4 oldu.
6. 6.
<laughs> Allah'ım zorluyor ya.
Acı biber yemiş adam o ya.
<laughs> Baba ucundan.
Peki 6 oldu zaten bence, değil mi?
Evet.
Hayır hayır. Aa evet 6 oldu. Aa, 4 oldu. Zaten 4 demiştik ilk başta.
Orada 6 yazıyor Ege.
Aa evet 6 olmuş. Hadi ye hepsini.
7 oldu.
Ben de buraları toplayayım.
Yiyemeyecek, ben kazanacağım.
Haha, kaybedecek.
Lay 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 lay, ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım da ben kazanacağım.
Eğer Rüzgar hepsini yerse bir dahaki tur ben geçeceğim. Annem şimdi kameraman olacak, şeyleri hazırlayacak.
O zaman ben gitmemeliyim. Rüzgar yememeli. Yemez ki, yemez ki. Haydi bakalım. Haydi de bakalım.
Video Rüzgar'ın olduğu için şey, Rüzgar yerse anne kaybedecek, ben geçeceğim yerine.
Ya yememelisin, yememelisin. Ben devam etmek istiyorum çünkü kendime güveniyorum. Ben yapabilirim.
<laughs> Rüzgar hadi çok az kaldı hadi.
<laughs> Galiba yemeyecek Ege.
Götür.
Ege galiba iyi.
Bunu yiyebilecek misin?
Dur, ağzım çok doludur.
Hayır maalesef verdim. Yemek zorundasın. Hepsini çiğneyip bitirmen lazım.
Alkış yapın, alkış yapın.
Ben kaybettim.
Hayır bir dakika, çiğnemesi lazım. Çiğnemesi lazım hepsini.
Ha, yutman gerekiyor.
Çiğneyip yutması lazım. İnşallah yutamaz.
Yutamazsan ben devam edeceğim. Sen çekileceksin oyundan.
Ve Rüzgar yuttu. Değil mi?
Yuttu mu?
Yuttun mu? Yuttun mu? <laughs> Yutmadım mı?
<laughs> Bekliyoruz. Belki de yutamayacak. Ben kazanabilirim hala.
İnşallah.
Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Evet, tamam. İşte çocuk adamın gücü.
Aa, aa, bravo çocuk adam.
Bravo. O zaman ben kalk.